Merhaba arkadaşlar. Bugün serimize devam ediyoruz. Birazdan kardeşimi alacağım ama uyumam lazım ilk önce. Hemen en yakın yere gidelim.
E ben kutupta ne yapacağım oğlum?
Arkadaşlar, yaratıcı moddan hallettik. Yani hiçbir şey de almadık. Değil mi canım?
Evet.
Dur ben sana eşyalarını halledeyim.
Vallahi.
Sus lütfen.
Pantolon versene senin üstündeki.
Dur. Sana evimi göstereyim ama içinden hiçbir şey çıkmadı. Yeminle bak elmas bile çıkmadı. Demir bile yoksa demir eşyam olurdu.
Anya. Örümcek anne. Bunlar ayakkabıyı aldım. O altmış dört tane odun aldım.
Alırsan.
Aldım ya şu kadar.
He. otuz üç iyi.
Yok bunu koyayım. Karları alayım.
Tamamdır. Zümrütleri alamazsın zaten. Takas için kullanacağım. Bir köylü var. yirmi zümrüte bildiğin. yirmi zümrüte. Ay yirmi zümrüt diyorum ya. yirmi samana bir elmas, ay bir zümrüt veriyor lan.
Ben de evimi bulmaya çalıştım da direkt buldum bile.
Ben onunla o kadar çok takas.
Demir golem abi.
<coughs> Hayır.
Demir golem abi götünü atayım mı?
Hayır Ömer'cim. Kalsın o.
Araba geliyor.
Ya köylü niye sen? Bağırma, bağırma.
Beni ışınlasana.
Eşek. Gerizekalı.
Ne buldum şimdi?
Tamamdır.
Bir yaşamam.
What the?
Tıkladım.
Tamam.
Aynı anda bu yatağa da tıkladım.
Tüm akmaklarımı kullandım.
Üst yatakları da yatakladım.
Çünkü neden olmasın?
Şimdi sandığı açacağız.
Hmm.
Bismillah.
Tüccar.
Oo güzel bok gibi. Şundan.
Çünkü ben zümrütleri almıştım.
Ya!
Ama ilk seride sen yoktun yani. Geleceğini bilmezdim.
İki, iki katlı evden mi?
Hı hı.
Ya ama gibi
Ama şu an iki tane var ve sonra niye telif yiyor aptal?
Anladın mı?
Anladım.
<coughs> Sağ ol anladığın için.
Hmm.
Bak ne güzel sana sağ ol anladığın için dedim. Boş ver videoyu, videoyu kötü etme canım. Neyse. Benim es bu eşeği ben getirdim. Üzerine çıkabilirsin. Nasrettin Hoca olabilirsin. Hmm.
Buraya yatakları aşağı koyacağım.
Merhaba, seninle takas yapacağım köylücüm. Hmm.
Ben yatakları buraya koyuyorum. Bir sürü yatak var burada.
Şuraya almam lazım da zümrütüm yok ki.
Bu arada burada çok yatak varmış. Ben üstte başka şeyler koyacağım.
Üzgünüm ama benim farklı şey almam lazım köylücük. Acaba çiçek oluyor mu?
Baksana kaç tane yatağımız oldu bak.
Acaba çiçek oluyor mu?
Bir köylü yatabilir.
Çiçek oluyor.
İki köylü, üç köylü, dört köylü, beş köylü. Aa. Baksana ne kadar çok oldu yataklarım.
Biraz saçma geldi bana.
Hepsinde yatarım. Tamam, evimizi de belirledik. Bence benim <coughs> burada bir bok yok.
Şşş.
Bura ineklerin çiftliğiymiş lan.
Evet. Ben tüm inekleri neredeyse ben getirdim Ömer. Çoğu ineği.
Ben buradan çıkmak istiyorum.
Kapıyı kullan canım geri.
Şey, görüşürüz. İnek kafalı. Kapı inekli.
Susar mısın? Susar mısın?
Ha.
Yatakları tıkladın değil mi?
Ha. Ha.
Aferin. Çanın aslında amacı neymiş biliyor musun?
Ha.
Çanın amacı neymiş biliyor musun?
Tamam.
Aslında <coughs> hani saldıran
Çalın mı? Çamanın.
çan çan aptal.
Çan. Abi de kartopu topu.
Anlamı Kivi sen de bir susmadın gitti. Aha.
Şunları da alalım. Öbür ben kendi evime geçeceğim. Dostum. Bu da alacağım.
Tap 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 tap. Hmm. Tamam.
Hoppa. Tamam şimdi. Evde bir şey var mı sandık falan filan? Yok. Bari şu kapıyı alayım da kendi evime koyayım. <laughs> Al şunu. Ya kaç. Kendi evime bir şey kullanırız. O ne diyor? Şuraya koyalım. Şuraya bir değişik değişik evim var.
Ömer! Bu çılgın bir konuşma. Herkes evlerine. Hey, o tarlaları bozma.
<laughs>
Çünkü neden bir söyle.
Neden?
Ben o adamdan takas yaparak bir sürü zümrüt alıyorum ve kurabiye kazanmaya çalışıyorum. <coughs> Sonra da sana vereceğim.
Ömer bir yatak var ya. Ona tıkla. Ve şuna tıkla, iki saat bekletme adamı.
Köylüler, köylülerle beraber yatıyorum ya.
Tamam.
Ya köylülere hepiniz oturmuşsunuz ya. Çıkın dışarı.
Sus yalancı. Bir sus be.
Çık lan sen de. Yürü. Sen de çık oğlum. Senin adın ne başı ne? Hadi yürü.
Benim adım Mahmut.
Benim adım Mahmut.
Ömer.
Yani benim adım da Dövüşçü Mahmut.
Sus.
Sen demek ki arkadaşlarımı öldürürsün ha. Beni de öldürdü zombi ya. Allah.
Sus. Sonra niye telif yiyor?
Ben sana gösteririm. Ya bakın biri şu zombiyi öldürsün ya. Onun yüzünden ölüyor.
Tamam. Tamam sus.
Bir de donuyor oyun.
Tamam.
Bu zombi Allah belanı. Zaten bazı şeylerimi de çaldı. Mal oğlu.
Bu kadar kolay ya.
Benim bir şeyim yok, bir şeyim yok. Nasıl yapayım gerizekalı?
Bir dakika sus.
Öf.
Niye ayrıldın oyundan? <coughs> Niye? Sana eşya yapacağım bu arada. Niye çıktın söyle.
Pis reklam.
Ha reklam.
Ya birazcık da donmasan iyi ya. Donma. Ben bu tableti istemiyorum. Yeni tablet al anne bana, babaya da.
Ya sus ya.
Donuyor ya.
Dolar o kadar da. Yeni bir şey almaya gerek yok ama.
Botumu da çalmış pislik.
<coughs>
Kendim.
Tamam tamam iyi.
Al şunları bakayım. Ve sana bir şey daha vereceğim, dur. Tamam. Alsa, alsana.
Versene. Yok.
Ömer, hey Ömer, ne yapıyorsun?
Gelebilir miyim komşu?
Gelebilirsin.
Yer boş mu?
Yer boş, ben zaten çıkıyordum.
Aa.
Hey! Ne yaptığını sanıyorsun?
<laughs>
Eşyalarımı böyle alamazsın. Seni banlarım. Ne aldıysan da koy, seni banlarım.
Ya ip aldım.
<coughs> Tamam al.
İki tane ama.
Al, ne yapayım?
Hmm. Ben şimdi buradan bir tane domuz mu seçsem diyebileceğim.
Ses be.
Yoksa inek mi?
Sus, istediğini seç ve sus.
Yoksa inek mi? Yoksa at mı? Elmam da var gerçi. At alsam. Yok ya. Hadi buralarda ne var köylü? Köylü hangi? Köylü abi. Buralarda hangi çeşit yemekler var, kediler var? Şöyle arkadaşlar, şimdi şurada güzel bir inek var. Domuz var. Ondan sonra kedi var. İnek var. Şurada da bizim arkada köylü Ahmet var. Bak görüyor musun köylüyü? Bunu alabilirsin. Parayla.
İneklerden sadece bir tane kesebilirsin.
Ya oğlum oğlum.
Bugün kurban bayramı sayalım yani oyunda. Hadi bakalım ineğin ineğimiz hangisi olsun? Bekle ben ipleri... Ha sen almıştın ipleri. O ipler çok lazım Ömer.
Bir tane vereyim mi?
<coughs> İkisini de. Ver.
Ben de ne yapacağım?
Tamam hadi bir tane kalsın.
Ağzına sıçayım reklam.
Ve biz de o sırada yemeklere bakalım. Önce.
Reklam.
Sus lan, anladık be.
Al.
Verdim ya.
Buradayım Ömer.
Verdim, neredesin?
Buradayım. Al. Hataylı oldum. Ve ipler yok.
İpler kaybolmuş.
Yok. Envar.
Aa, bende bir tane var. Al.
Neyse bugün seninle paylaş. O zaman iki tane birden al.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Girelim.
Bir dakika.
Sen yoksa köylü mü yaptın?
Hayır. Iron Golem.
Git git. Bakalım. Ay, tontiş tontiş kedi var. Ya kedi kaçma. Kaçma. Kaçma, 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 kaçma. Neyse, vermedim yani. Ne oldu?
Gel bakayım.
Ben şimdi beğendim ya ya da eski hakkında. Kaçı kaçı, kaçı kaçı. Evet, senin de bağlayalım. Nereden bağlıyorsak. Abicim, abicim kaçma.
Gel buraya hayvan herif.
Hadi gel.
Ne yapıyorsun?
Hadi gel bakalım seçtim seni. Gel. Gel sen dışarı çıkıyorsun, bay bay. Sen değil domuzcuk. Yürü kafesine. Ya kafesine o.
Tamam.
Kapatıyordu.
Nasıl?
Tutamadım.
Video başladı. <coughs> Hala kapatmamış bir de ya. Gerçekten sende beyin var mı?
Zaten bütün hepsi çıktı. Kapatmama mı gerek vardı?
Lan hep en azından bir tane kalmış. Mal mısın? Artık kesebiliriz. Ya Allah.
Hmm.
Şunları da hazır keselim.
Sen koyayım ben.
Akşamları tam uyumayacağız, tamam mı?
Gel. Gel.
Hani bugün Kurban Bayramı. Bakalım bizde.
Sabah yapsana.
Hayır. Gir içeriye zıbar.
E köylü sen girme ya.
Kivi ne var oğluş? Neyse zaten videoda az ses geliyor. Lan niye kapını açıyorsun?
İneğim girsin diye.
Kapıyı kıracaksın.
İnek gir. Ya inek sen dışarıda mı kalacaksın?
Kapıyı kırman lazım Ömerciğim.
İneğin ip kopacak artık ya. Ya Möcük gel şuraya. Dışarıda ölürsün bak. Sana boşuna para veririm. Ya köylü.
Merhaba komşu.
Merhaba.
Uyanır mısın lütfen?
Reklam çıktı, ben oynamayacağım ya.
Oynayacaksın.
Oynamayacağım.
Oynamazsan istediğini yapmam.
Oynamıyorum ya.
Belki editra vereceğim.
Oynamayacağım.
Oynayacaksın. Sana bir şey getirdim. İneğini barda getirebilirim ben sana. Gel. Sana bir şey vereceğim.
Ya gel.
Bak.
Ne yapayım?
Ne güzel yersin işte.
Ben sokakta oynuyorum.
Ver.
Canım sıkıldı benim, ödev yapacağım.
Tamam be. Ben de, de kendim devam ederim. İneğini de kesiyorum.
Bu ne la?
İneğini de kesiyorum.
Kes. Mal herif.
Hı?
Bana mal herif.
Iron Golem.
Mal. Gerizekalı puç.
Sus.
Asla. Neyse anneme söyleyeyim de gezmeye gidelim birazcık. Aşağı bir markete gidelim söyleyeyim.
Söyle ben ne yapayım?
Anne. Aşağı markete gidelim mi?
Nerede o?
Yok. Yapsan götürecek mi? Tamam.
Yeter ya. Bir uyutturmadı gece gece ya. Sen de kalk şuradan. Git. Sinirlerim bozuk zaten.
Arkadaşlar video bitti artık.